Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Türkiye'nin en iyi tek tekerli scooter'ı olan Kingsong n12 Pro var. Tek motorlu olmasına rağmen yokuş çıkabiliyor ve 1000 watt. 60 volt olduğu için çok güçlü bir motor ve pil gücüne sahip. 15 amperlik pili var. Çok dik rampalar da dahil olmak üzere çıkabiliyor. Sinyali, dijital kornası, analog kornası, gaz pedalı, süspansiyon sistemleri gerçekten çok kaliteli ve sorunsuz bir ürün. Arka freni disk, ön freni kampana. Biliyorsunuz kampana frenler her zaman daha uzun ömürlü oluyor. Sık sık değiştirmeniz gerekmiyor. Çok şık bir ekranımız var. Ekrandaki detayları size göstermek istiyorum. 50 kilometreye varan menzili var. Artı 60 kilometre hıza çıkabiliyor. Çünkü bunu 60 voltluk bataryasından aldığı güçle yapabiliyor. Aynı zamanda cihazın uygulaması var. Uygulama üzerinden bütün her şeyi kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani birinci modda kaç kilometre hıza çıkabileceğini, ikinci modda kaça, üçüncü modda kaça çıkabileceğini, isterseniz birinci modda 5 kilometre hız ayarlarsınız, isterseniz birinci modda 20 kilometre hız ayarlarsınız. Bütün bunları ayarlayabiliyorsunuz. Elektronik fren sisteminin şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Gaz kolunun şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Yani o kadar geniş bir özgürlükçü bir kontrol sistemi sunulmuş ki size. Cihazı baştan aşağı customize yapabiliyorsunuz. Onun haricinde cihazda bir güvenlik sistemi de var. Siz uygulama üzerinden kilitlediğinizde birisi çalıştıramıyor cihazı ve çalıştırmak istediğinde alarm çalıyor. Katlama mekanizmamız çok şık ve güvenli. Şurada bir mandalımız var. Mandala basıp kendinize doğru çekiyorsunuz ve çok basit bir şekilde katlıyorsunuz. Buradaki yuvaya tık diye oturtuyorsunuz. Çok kolay. Kapattıktan sonra açmak için burada bir buton var. O butona basıp çekiyorsunuz arkadaşlar. Buradaki kanca kilitliyor. Sonra diğer katlama mekanizmasını ittiğiniz zaman tık diye oturuyor. Türkiye'deki tek motorlu cihazların içerisindeki en güçlü ürün arkadaşlar. Birçok YouTuber arkadaşıma da cihazı gönderdim. Onlar da videolarını çektiler. Onların da videolarına bakın. Bizim de sürüş videomuz yakında gelecek. Ama biz tabii ki onların videolarında da izledik. Kendi testlerimizde de gördük. Tek motorlu cihazların içerisinde Türkiye'de n12 Pro'dan daha güçlü bir cihaz yok arkadaşlar. Size anlattığım bu güzel skuturu egotekteker.com üzerinden sipariş verip satın alabilirsiniz.